Merhaba sevgili, sevgili hanımlar. Bugün sütlaç yapıyoruz. Ee, ölçüm bu bardak. dört kilo sütüm var. iki bardak pirincim var. Pirincimi bir güzel yıkadım. Öncelikle pirincimizi haşlayacağız. iki bardağa dört bardak su koyuyoruz hanımlar. Suyunu çektikten sonra işlemin devamını inşallah size göstereceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sütlacımız, pirincimiz süt, suyunu çekti, iyicene şişti. Gördüğünüz gibi bakın taneleri iri iri oldu. Şimdilik sütünü çekiyoruz. Dediğim gibi dört kilo süt, iki bardak su. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şekerini koyuyoruz. Ben biraz tatlı seviyorum. iki kase şeker koyuyorum. Siz yine kendi damak tadını. Evet, iki kase şeker koyuyorum ben hanımlar. Mutlak bir tane vanilya koyun. Çok güzel bir aroma veriyor. Ben tek bir tane koyuyorum. Piştiği zaman farklı göreceksiniz kadın hanımlar. Kesinlikle ben nişasta hiçbir şey kullanmıyorum. Çok güzel pişiriyorum. Çok da güzel özdeşiyor birbiriyle. Sunumda görüşürüz. Evet sevgili hanımlar, sütlacım oldu. Size dediğim gibi asla nişasta hiçbir şey kullanmadım. Altını da kapatıyorum. Kapatmayı unutmuştum. Şimdi servise başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sütlacım oldu. Tam on iki tane kase çıktı. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Ellerinize sağlık diliyorum. Beni takip etmeyi, desteklemeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun hanımlar.